E, bilindiği gibi bu, bu sene Ekim ayının sonunda Celal Bayar Üniversitesi'nde bir rektörlük seçimi yapılacak.
Celal Bayar Üniversitesi'nin Ekim ayı sonunda yapılacak olan rektörlük seçimleri için adaylığını açıklayan Celal Bayar Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Süleyman Sami İlker, üniversitenin seçimlere iki ay kala yirmi bir kişilik akademik personel ilanı vermesinin algı yönetimi olarak gördüklerini belirterek ahlaki ve meşru bulmadıklarını söyledi. Profesör Doktor İlker konuyla ilgili basın mensuplarına yaptığı açıklamada YÖK'ün bugüne kadar teamül gereği herhangi bir üniversitede yapılacak rektörlük seçimlerine altı ay kala akademik personel ilan izni vermediğinin altını çizdi.
Bu tür seçim olacak üniversitelerde akademik ilanları altı ay önceden yani izin vermiyor. Fakat şimdi seçimlere iki ay kaldığı bir dönemde akademik ilan çıkması bu konuda şimdiye kadarki olan teamüllerin çiğnendiği noktasında. Ama bunun ben biz daha önceden alınmış olan akademik kadroların bekletilerek seçimlere iki ay kala ortaya sürüldüğünü anlamış durumdayız. Bunun da mevcut rektör arkadaşımızla aday, yeni adaylar arasındaki eşitlik ve denge, fırsat eşitliği noktasında bir adaletsizlik olduğu kanaatindeyiz.
İlker, İlahiyat Fakültesine alınacak akademik personel ilanının mevcut rektör tarafından yayınlatılan kişisel bir ilan olduğunu söyledi.
Ahlaki olmadığı, meşru olmadığı kanaatindeyiz. Bunu Manisa kamuoyunda paylaşmak istedim. Yine aynı ilanda İlahiyat Fakültesi ile ilgili bir yardım doçent ilanı veriliyor. Bu ilanda ki açıklama kısmında Manisa şehir tarihi üzerine çalışmış olmak diye bir not var. Şimdi İslam tarihiyle ilgili bir eleman alınırken Manisa şehir tarihiyle ilgili birisinin çalışmış olması not düşmek, yani bu kişi Manisa şehir tarihi çalışmış fakat İslam tarihi çalışmamış şeklinde de anlaşılabilir. Bunun da kişiye özel bir ilan olduğu kanaatindeyim. Yalnız buradaki ilandaki